Mide ağrınız geçmiyor, tuvalet düzeniniz bozulmuş, tam boşaltmama sorunu yaşıyorsunuz, kendinizi yorgun hissediyor, sinirlisiniz, eklem ve kas ağrılarınız var. Neden bunları bir arada hepsini yaşıyorsunuz? Sorunları incelediğimiz vakitte dört ana etmen bizi karşılamakta. Mide mukozasının zayıflaması, bağırsak florasının zarar görmesi, kemik ve kas ağrıları, beyin bağırsak aksının zarar görmüş olması. Mide mukozasının zayıflaması, mideyi asitten koruyan mukus ve bikarbonat tabakasının incelmesi veya bütünlüğün bozulması anlamına gelir. Mide zayıflayınca yiyecekler tam parçalanmadan ince bağırsağa geçer. İnce bağırsak bu ağır yükü kaldıramaz, duvarı sürekli tahriş olur ve zamanla sıkı bağlantılar gevşer. Bağırsak geçirgen hale geldiğinde bakteri toksinlerin kan dolaşımına sızmasına neden olur. Bu sistematik iltihaplanma kas ve eklem dokularına ulaşarak buralarda kronik ağrıları tetikler. Mikrobiyota dengesinin bozulmasıyla bağırsak as astarından sızan toksinler ve iltihaplı sitokinler kana karışır. Bu kimyasal mesajlar beyne ulaşarak stres hormonlarının salımını tetikler. Serbest kalan bu hormonlar geri dönüp bağırsağın geçirgenliğini ve motilitesini olumsuz etkiler. Bağırsaktan başlayan bo- bozulma beyin aracılığıyla geri beslenir ve beyin bağırsak aksındaki işlevi karşılıklı olarak hasara uğratır. Hasara uğratır.
Sevgili danışanlarım, daha fazla bilgi almak için mesaj gönderin.